Bu arada Günay abi şeyi konuşuyorduk.
Ferrari'den bahsediyorduk.
Hülkenberg'in şeyi söylüyorduk.
Sizin sesiniz hiç kesilmedi bende.
Hadi ya.
Benimkisi, ben sizin tüm muhabbetinizi duydum.
Abi
Heh, iyi güzel.
bize şeyin sesin kesildi de. Bu arada şeyi söyledik Günay abi, sen de duydun o zaman.
Evet.
Hülkenberg'le Stroll'ün Q2'deki farkı %5.
Evet.
Yarım saniyede değildi hani. Ben de onu hatırlayamadım bir an.
Evet.
Şeyden baktım sonuçlara.
Evet, gittikçe yaklaştı adam o.
Tabii.
İşte Vettel'e
Haftaya daha da iyi
Seans
gelecek olursak,
olur.
geçtikçe yani.
Aynen.
evet. Vettel'e gelecek olursak, Vettel dedik işte çok sorun yaşadı antrenmanlardan boşuna ve şunu diyordum, hani İtalyanlar kindardır, bir şeyler yapar. Mekanikerlerden biri gıcıklığına da sabote etmiş olabilir veya şanssızlık da olabilir. Sonuçta büyük ihtimalle ayağının altındaki o sallanan parça, bir düşen kablo, bir sensör bir şeydi.
Hı hı.
Belki de onun yeri yalama oldu, zor bela tutturdular. Hani tutturduğunu düşündü adam.
O kuvvetlerle çıktı.
Olabilir. Bu tarz şeyler olur ve sonradan fark etmiş olabilirler. Çok kolay görülen bir yerde değil. O araç fabrikaya döndüğünde veya hani komple dağıtıldığında tamamen çözülür diye düşünüyorum, bir sabotaj yoksa. Bunun devamına bakarsın. Şeyden bahsediyorum işte, hani bu İtalyanlar bizim Türk futbol şeyi gibidir. Hani taraftarı gibidir. Tuttuğun adam gol atarsa en büyük adam o. Bir tane gol kaçırır, en kötü adam o. Ama o gerizekalı kafa yani. Daha kibarca hani söylemek gerekirse. İtalyanlar da birebir böyle olduğu için sonuçta olabilir diye düşünüyorum. Başka da bir şey demek gelmiyor.
Yeri gelmişken araya gireyim.
Silverstone'da
Çok pardon. Tam dediğin gibi işte İtalyan medyasında çıkan haberler hep zaten takip edilir, konuşulur. Mesela Avusturya'da Leclerc ilk turda Vettel'e çarptığı zaman işte La Gazzetta dello Sport falan hani onların İtalyan medyası hep şey diyordu işte Leclerc kendini mi hala oyunda mı zannediyor? Ne yapıyor bu çocuk? Şöyleydi böyleydi. <laughs> Bugün çıkan haberlere bakıyorum mesela. İşte Ferrari'nin geleceği çocuk bu. İşte çocuk işte bunları yaptı yine podyuma çıktı. Podyuma çıkamayacak araçla da şöyleydi böyleydi.
Elkan mod on.
<laughs>
Böyleler ama onun İtalya'nın şeyi o. Gazetesi de ona göre tabii, sen vatandaşa göre çalışıyor adamlar da tabii.
Tabii canım.
Ki bazı konularda oldukça güçlüler. Adını hatırlamıyorum. Sadece bir tanesi Maranello'dan emir alıp yayın yapıyor. Hatta Maranello'dan bile değil. Montezemolo'ya doğrudan bağlıydı onlardan bir tanesi.
Yuh.
La Guarda mıydı? Hangisiydi hatırlamıyorum bir tanesi ama geri kalanları komple şey. Saçma sapan o hani AMK diye bir gazete vardı ya, o kalitede.
Şakşakçı dediğimiz.
Yani o sınıfta hani şey, nabza göre şerbet.
<laughs>
Başarısız mı oldu? Yerelim. Başarılı mı oldu? Övelim kafası. Gerizekalı işler işte.
Aynen.
Uzun vadede bakacağız o şeye. Sezon sonuna kadar ne olduğuna bakacağız. Silverstone'a gelecek olursak anlattınız zaten. Düşük kanatla çıktılar ki gayet mantıklıydı. Sıralamada kötü olacaklardı ama yarışta Lastikleri ısıtamamaları bekleniyordu ama ısıtılırdı yani.
Bir nebze daha iyi.
Onda bir sorun olacağını zannetmiyordum. Yarışta daha iyi olacaklarını ben zaten tweet'te atmıştım. Düşük kanat yarış dediğin şey düzlük performansıdır ki geçiş yapabil ve en azından geçilme diye. Dikkat ederseniz ne geçebildiler ne geçilmediler. En azından bir şeyler yaptılar yani.
<laughs>
Geçilebilirlerdi de daha kötüsü de olabilirdi.
Kvyat'a falan geçirdiler arada ama Kvyat Gasly'ydi pardon.
SC'nin ardından Vettel şeye de geçilmiş bu arada.
Gasly geçti galiba. Gasly mi geçmişti?
Ocon'a da geçilmiş. Güvenlik aracının çıkmasının ardından.
Ya o kadar olur. O lastik soğuktur bir şeydir. Hani o karambole gelir bir şeyler olur orada.
Aynen lastiğini blokaj.
Kişisel yani küçük hatalar da olur. Onlar normal de hani ben normal tam performans modunda geçirmekten bahsediyorum. Onlar olmadı ki bu en azından ellerindeki motor gücüne göre doğru aero mantığını seçtiklerini gösteriyor. Ve bu Silverstone için şimdilik geçerli. Sonrasını bilmeyeceğiz tabii. Yani şeyde aşırı yere basma gereken yerlerde ne yapacaklar?
Ama bunun
İşte hiç gerekmeyen yerde sonuçta diğerleri de koymayacak. Monza'da mesela. Monza'da yarış var mıydı? Vardı herhalde.
var var.
Var var.
Yani Monza'daki herkes kanatları sökecek.
Spa'da var, Monza'da var.
O zaman ne olacak ona bakacağız. O zamanlar tabii sonuncu mu olurlar?
İspanya'da ne olacak? Ben onu merak ediyorum aslında. <laughs>
Yani o İspanya'da şey yok var.
İspanya olursa tabii.
Macaristan'ın tekrarı gibi olur herhalde.
İspanya yarışı takvimde görünüyor da artık yaparlar mı yapmazlar mı bilmiyoruz.
İşte o yüzden dedim ben de.
Hallederler
Olacak
Ama şu da
ya.
mı, olmayacak mı?
var. Macaristan'dan daha kötü oldu. Macaristan artık Ferrari orada bir şeyleri beceremedi. Sadece motor gücüyle alakalı değil. Macaristan araba yavaş olsun, motor zayıf olsun. Yeter ki aero düzgün olsun pisti. Monaco gibi bir yer. Ama İspanya motorun da iyi olacak, şasin de iyi olacak, aeronun da iyi olacak vesaire vesaire pist olduğu için tırtlayacaklar bir yerde. Ona yapacak bir şey yok. Ama illaki birkaç güncelleme getirirler diye umuyoruz tabii. Motora getiremezler. O ayrı mesele.
Hı hı.
Vaziyet o. Şimdi daha ne vardı? Ferrari'nin geleceğini de konuştuk. Vettel'in geleceğini konuşursak o pembişlere gideceği, hatta gittiği zaman pembe olmayacak büyük ihtimalle.
Yeşil olacak herhalde.
Aston Martin ya belli olmaz yani o BVT miydi? Ne parayı basarsa yine pembe yapar da. Yani ne kadar para verdiğine bağlı sonuçta. Yine o pembişlere geçtiği görünüyor. Olan Perez olacak herhalde. O da Haas'a geçer. Bir şeyler olur diye düşünüyoruz tabii. Yani belki de
Alfa Romeo diyorlar ona da aslında ama
Sauber'e geçer, bir şeyler olur. Yani Alfa Romeo dediğimiz artık Raikkonen mi bırakır ki büyük ihtimalle öyle olur.
teklifin yapıldığı bile söyleniyor. Olabilir. Raikkonen. O da belli gibi.
Giovinazzi'ye de geçilmeye başladı bu aralar.
Hı hı.
Yani memuriyete doğru ilerliyor.
Korona yaramamış.
<laughs> Ya,
Yarışta da zaten takıma sövüyordu ya hani Hamilton'ın 2018 Almanya'ya benzer bir şeyler olmuş.
Aynen.
Pite gel diyorlar. Bir de Silverstone'un pit yolu girişi de biraz uyuz yani.
Evet. O izledim.
Çok geriden giriyorsun. Çok böyle tın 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 gittiğin bir yer.
Evet.
Kaçma şansın, çıkma şansın da yok. Pit yoluna girmiş. Artık limitöre girecek araba. Çık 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 dışarıda kal diyorlar.
Çık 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 dışarıda kaldı.
Yani <laughs> karar ver <laughs> bakayım diye oradan <laughs> devam ediyor, giriyor sonra.
<laughs> Öyle yani. Perez de bir kendine bir yer bulur. Hülkenberg yarışabilseydi kendine bir yer bulabilirdi belki. Çünkü Hülkenberg'in kötü bir pilot olmadığını biliyoruz. Hani çok muhteşem değil. Kritik zamanlarda hatalar yapıyor. Ben de çok eleştiriyorum ki çok sevmeme rağmen. Ama yani kendine bir yer bulurdu. Grosjean'ın yarıştığı bir sezonda veya Kvyat'ın yarıştığı bir sezonda yani bir şeyleri yapabilmeleri lazım yani onun için.
<laughs>
Onun boynu çok kötü durumdaymış. İlk antrenmandan sonra herif boynunu tutamıyormuş. Onu öğrendik.
Tabii yanan kuvvetler çok olduğu için.
<laughs> Yani tabii, hayır,
Bir de Silverstone'da yani geri dönüyorsun.
Bir de şimdiki araçların ürettiği yere basma gücüyle ne kadar tapa gaz gidiyorsun.
tabii bir de adam şimdi aylardır Formula 1 aracı sürmüyor. Sürmeyecek. Sürmeyeceğini biliyor. Antrenman da yapmıyor. Boynunu diri tutabilmek için sürekli antrenman yapman gerekiyor. Hani çalıştırman gerekiyor. Kaska ağırlık takıyorlar. Kaska zincir takıp ağırlık kaldırıyorlar. Bir dünya videosu var internette.
Evet.
Açın bakın. Tahmin edeceğiniz gibi bir güç değil. Yani kafanla 60 kilo kaldıramıyorsan Silverstone'da piste çıkamazsın. Yani bu kadar basit. Ve adam haliyle evde oturup kumandanın tuşuna basmak için de boyun antrenmanı <laughs> yapmamıştır illaki.
Aynen.
O biraz kötü. İlk antrenmandan sonra ciddi ciddi böyle kafası yanda geziyormuş.
Ferrari'nin hızlanabilmesi için ne yapması gerekiyor?
Oh. <laughs>
Mercedes satın alması gerekiyor. <laughs>
Daha önce yaptıkları şeyi yapacaklar. Erdem verdi cevabını. Mercedes'te pilotu dahil, mühendisi dahil, pit ekibi dahil herkesi toplayıp otobüse bindirip uçağı olsun. <laughs> Uçağa bindirip Maranello'ya getirmeleri gerekiyor.
Maranello'ya.
Bunu Jean Todt zamanında yaptı. Benetton'daki şeyine kadar, pit ekibine kadar ne kadar mühendis varsa olduğu gibi, yani birkaç tanesi haricinde Pat Symonds gelmedi galiba.
Ross Brawn'la beraber. <clears throat>
Olduğu gibi Ferrari'ye getirdi ki Schumacher de dahildi buna. Ferrari'ye getirdi. Sınırsız bütçe. Yani Ross Brawn faturayı veriyor, Montezemolo ödüyor. O şekilde yani. Ross Brawn dedim, Jean Todt faturayı veriyor, Montezemolo bakmadan ödüyor. Öyle bir bütçeyle yapmışlardı bunu. Takımda İtalyan varken hiçbir yere varamazlar. Yani takım patronunun kendini kanıtlamış, işi bilen birileri olması gerekiyor. Artık Horner'ı mı alırlar, Wolff'u mu alırlar? Ama bir de aldıktan sonra da içerideki basının ve mühendislerin de ağlayışlarını dinlemeyip Ne gerekiyorsa onu yapmaları gerekiyor. Çünkü sen takıma İtalyan olmayan birini aldığın anda hemen fabrikada kazan kalkıyor. Diyor ki vay efendim bizim İtalyan yöneticimiz yok mu? Yok mu? İşte İtalyan mühendisimiz yok mu? Vardı, gördük işte kaç senedir görüyorsun. Yok. Bu kadar basit yani. Yani en kralı Binotto işte, oradan anlayın yani.
Heh, şimdi bak yeri gelmişken de söyleyeceğim.
Bir Aldo Costa vardı.
Ama Binotto mühendis diye
Onu şutladı.
Heh,
İşte mühendislerden bahsediyoruz.
düşünürsek.
Yani içerideki mühendisin en kralı Binotto işte. Görüntü o.
bu hafta da bir haber çıktı.
Yani
Böldüm tekrar, kusura bakmayın. Şimdi Macaristan haftası öncesinde Ferrari'de bir iç tarafta bir yeniden yapılanma ile alakalı bir açıklama yapmışlardı, hatırlıyorsunuzdur.
Hı.
Bu hafta çıkan habere göre de Binotto artık teknik yapının başındaki mühendis değilmiş. O görevlerini tamamen bırakmış ve şu an sadece takım patronuymuş. Ulan ben ne anladım bu
daha kötü.
Ben de tam onu diyecektim.
işten ya?
Bence daha kötü oldu ama.
Tamam işte daha kötü.
Daha
Abi sen zaten işin mühendislik de dediğiniz gibi ve bu adamın başarılı olduğu artık o da tartışılabilir, o ayrı bir konu ama adamın işi buydu. Sen hani kör topal giden neydi o adamın adı? Marlboro içip duran adam neydi?
Arriva
Arı heh.
Arrivabene.
Kör topal adam bir takım patronuydu en azından. Öyle bir vasfı vardı. Onun kuyusunu kazdın, takımdan yollattın, yerine geçtin ve iyi yaptığın işi bırakıp hiç bilmediğin bir işi yapmaya çalışıyorsun. Ve birileri de bu adama müsaade ediyor. Ya da birileri bu adamı bu role sokmaya çalışıyor. Abi böyle bir ortamda Ferrari'den kim neyin başarısını beklesin ya? Çok absürt yani bence. Bence hiç normal değil bunlar.
Aynen öyle. Ben dediğim gibi James Key'i kaçırdılar McLaren'e mesela ki yıllarca Toro Rosso'da hani İtalya'da çalışmış bir adam.
İtalya'da aynen.
Faenza'da çalışmış bir adam. Hiç şikayet etmemiş bir adam. Ver parasını getir Ferrari'ye. Yani adam koşa koşa gelir. Yani özel bir gıcığı yoksa ki sanmam.
Yani.
Koşa koşa gelir. James Allison geldi. Şikayet etti mi şeyden? Mecburiyetten gitti. Hep konuştuk bunları.
Hı hı.
Haliyle takımdaki üst düzey yönetimdeki tüm İtalyanları Binotto dahil gönderip yerine işinin en iyileri, yani sen rastgele değil, işinin en iyilerini getirmeden bu iş olmaz. Takım patronu, şasi tasarımcısı, aerocu ve motor şefi. Bunların hepsi İtalyan olmayan ve işinin en iyilerinden olacak. Artık Newey'i mi getiriyorsun, James Key'i mi getiriyorsun, Toto Wolff'e mi getiriyorsun, Christian Horner'ı mı getiriyorsun? Hangisi olursa hiç fark etmiyor. Tamamını yığıyorsun oraya. Pilotun var. Pilot konusunda bir sıkıntı yaşadıklarını zannetmiyorum. Leclerc'ten memnunlar. Ki Vettel'in de takımda kalması taraftarıyım.
Sainz de geliyor.
Sainz gelirse de yani biraz bir şeyler sekteye uğrayabilir.
Geliyor derken ben bir sonraki sezon için söyledim ama.
Tabii işte sekteye uğrayabilecek. Yani Sainz ne olursa olsun tecrübesiz kabul ediyoruz.
Hani Vettel'in hiç olmazsa bir tecrübesi vardı. Raikkonen bile olsaydı orada bir fark yaratırdı tecrübe bakımından. Çünkü aracı tanımada, geliştirmede büyük faydalar olur. Millet boşuna Kubica'yı övmüyor yani. Öyle söyleyeyim. Haliyle bunlar yapılmadığı sürece kendileri çalar, kendileri oynar işte. Orta grubun takımına hoş geldin.